Evet, hazır mıyız? Hazırsak şimdi gösteriyorum. Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün böyle Boğaz manzarasıyla açılışı yapmak istedim. Neden? Çünkü Üsküdar'dan sahilden yürüyerek Kuzguncuk'a gidiyorum. Ee, öncelikle bir Paşa Limanı'na ve Fethi Paşa Korusu'na uğrayacağım. Çünkü kahvaltı yapmadım. Orada bir şeyler atıştırıp çok güzel bir manzara var. Yani onu göstermek istiyorum özellikle Fethi Paşa Korusu'ndan. Şu arkamdaki görüntüye bakar mısın? Yani dünyanın neresine gidersen git, dönüp dolaşacağın yer İstanbul. Oo, burası da çok güzel bir kafeye benziyor. Böyle yerler gördükçe de her yere uğrayasım geliyor. O zaman da çok vakit kaybediyorum. O yüzden burası da böyle not aldığım yerlerden bir tanesi. Umarım yakın zamanda bir uğrarım. Evet, kısa bir yürüyüşten sonra Fethi Paşa Korusu'nun girişine geldim. Sabahın erken saati olmasına rağmen hava gayet sıcak. Ama ona rağmen ben bu <laughs> yokuşu çıkacağım. O kediler. Bu arada İstanbul'un kedi cenneti olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Oo, burası sabah yine kalabalık. Evet, ben buraya değil, bu baştakine gideceğim. Evet, sanırım şu anda İstanbul'da en ucuz kahvaltıyı yapıyorum. Bir şöyle bir kahvaltı tabağı, çay ve bir de <laughs> yumurtam var. Çok uygun bir fiyata gerçekten, yani İstanbul'da böyle deniz kenarında manzaraya karşı kahvaltı yapılabilecek en uygun yerlerden bir tanesi. İstanbul'un da bu halini seviyorum. Yani isterseniz hem pahalı hem de uygun fiyata her şeyi bulabiliyorsunuz. Gerçekten güzel. Şimdi ben bir kahvaltımı yapayım. Sonra size çok güzel bir manzara göstermek istiyorum. Oraya gideceğim. Zaten özellikle o yüzden buraya geldim. Yoksa aşağıda sahilde de yapabilirdim kahvaltımı. Kuzguncuk'ta da yapabilirdim. Ama burada güzel bir manzara var. Onu görmenizi istiyorum. Ben bir hemen kahvaltımı yapayım. Sonra yavaş yavaş yukarı doğru çıkalım. Manzaraya gidelim. Evet, İstanbul'un en ucuz kahvaltısını yaptım. Bu yönünü seviyorum yani. Bu arada nefes nefese kaldım. Hemen kafelerin arka tarafından yürüyüş yolunu takip ederseniz köprüye doğru Evet, hazır mıyız? Hazırsak şimdi gösteriyorum. Nasıl? Dediğim kadar var mı? Yani bu Fethi Paşa Korusu'na gelenler genelde aşağıda sosyal tesislerde kahvaltılarını yapıyor. Sonrasında gidiyorlar. Çok az kişi bence burayı biliyor, buraya geliyor. Çünkü ben arkadaşlarımı da getirdiğimde şaşırmışlardı. Özellikle yurt dışından, yurt dışından gelen arkadaşlarımı getirdiğimde onlar daha da şaşırıyorlar. Böyle bir manzara yok diyorlar. Umarım siz de beğenmişsiniz. Ay, konuşamadım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu arada yolum acayip güzel. Yani müthiş bir yolda yürüyorum şu anda. Bunu da göstereyim size. Yani muhteşem ya. Ben çok seviyorum buraya gelmeyi, burada yürümeyi, aşağıda kahvaltı yaptıktan sonra burada böyle doğayla iç içe olmak gerçekten çok güzel. Bir de sincap falan olsaymış on numara olurmuş. Neyse, bu güzel ve hoş yoldan yürüyerek aşağı iniyorum. Bu arada çok terledim. Sabahın erken saati olmasına rağmen saat daha on buçuk ama gerçekten acayip bir sıcak var. Artık herhalde terleyip kuruyup terleyip kuruyup böyle devam edecek bugün. Şimdi doğru Kuzguncuk'a doğru yol alıyoruz. Hadi bakalım. Evet, Kuzguncuk'un en güzel yerindeyim. Kuzguncuk sahilde ve buradan da İcadiye Caddesi'ne çıkacağım. Öncelikle şu manzarayı göstermek istiyorum. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir manzara yoktur zannetmiyorum. Buranın en güzel yanı da burada kenarda böyle oturup çayını alıp içiyorsun. Çayını böyle boğaza karşı içiyorsun, düşünsene. Çok güzel ya. Şimdi de Kuzguncuk'un Kuzguncuk yapan yer İcadiye Caddesi'nden yukarı doğru çıkacağım. Önce Kuzguncuk fırınından birkaç bir şey almak istiyorum. Sonra da güzel bir kafe bulup oturup kahvemi içeceğim. Kahvaltımı yaptım, çayımı içtim ama bunun üzerine bir kahve güzel gider diye düşünüyorum. Çünkü biraz ayılmam lazım. Gözlerim bayağı bir sıcaktan pertim çıktı. Şu dilim pastanesi de güzel ama ben Kuzguncuk fırından alacağım. Ya bu ayda da bu kadar güzel olur mu? Ağaçların yeşilliği, bu gölge, bu serinlik gerçekten. Yani buraya her gelişimde tekrar tekrar hayran kalıyorum. Tekrar tekrar hayran kalıyorum yani. Evet, tarihi Kuzguncuk fırını da burada. Bir bakalım neler var.
İşte alacaklarım bunlar. Huhu. Çok methettiler de o yüzden ben de bin kere geldim buraya ama buraya uğramak hiç bugüne kısmetmiş.
Hoş geldiniz.
Bunlar hep şey, hurmayla tatlandırıyorsunuz.
Hepsi değil efendim, yarısı. Şekersiz olanlar hurmayla tatlandırılıyor. Kuzguncuk mantar kurabiyelerimiz fıstık, fındık, fındık kakao, ceviz, fındık şekersiz, fıstık şekersizdir. Altı format mevcut. Ee, ortak özellikleri un yağı yok. Tamamen kuru yemişten yapıyoruz. Şekersiz olanları hurma ile tatlandırıyoruz. Şu an tadına baktığınız ise bizim prensesimiz.
Hmm, çok güzel.
Belçika çikolatası ve kavrulmuş fındık. Ekstradan rafine şeker, un yağı yok efendim.
O zaman bir tane de ondan alayım.
Peki.
Şey ama fıstıklı istemiyorum. Fıstığa karşı bir şeyim var benim. Ee, mantardan
Fındık şekersiz verelim, koko şekersiz verelim isterseniz.
evet olur. Bir de şey, en son tattırdığınız Belçika çikolatalı olandan.
Prenses.
Ay acı badem de varmış ama o kadar çok şey yiyemem ya. Hmm, çok güzel.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet. Aman Allah'ım. Osuruk böceği. Şimdi şöyle bir şey oldu. Yan taraftaki kafeye gittim ki o kafeyi ben çok beğeniyordum. İşte tarihi fırından da kurabiye aldım. Video çekeceğim burada kahveyle birlikte bunları tüketsem problem olur mu dedim. İzin vermediler. <laughs> O da garip bir durum oldu. Yani alt tarafı yan taraftan kurabiye alıp sonuçta kahveyi senden içecektim. Sağlık olsun. Şimdi başka bir yer bulup artık çaktırmadan yapacağız. Yapacak bir şey yok. İlk olarak Belçika çikolatasıyla başlayacağım. Şöyle göstereyim. Oo. Ben bunu yersem bütün gün, iki gün bir şey yememe gerek kalmaz. Şimdi bir yudum çayımızı içelim.
Şimdi mantardan bakacağım. Şu. Hmm. Değişik bir tadı var. İlkokul günlerime götürdü beni. Yani hurma yiyormuş gibiyim ama hurma tadı yok. Değişik bir tadı var gerçekten. Çok etkileyici bir tadı oldu. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Çok böyle klasik kurabiye formunda değil. Şimdi esas sabırsızlandığım koko. Şu ki bu Hindistan cevizli. Hmm. Dehşetül Derya'ya benziyor. Hmm. Olamaz böyle bir şey. Çok yoğun bir tadı var. Şekersiz olduğu da çok belli. Ama tatlı. Ama şekerli tatlıyı çok sevenler için çok ideal bir tatlı olduğunu düşünmüyorum. Yani o şekerli, şerbetli tatlıları sevenler, onun tadını almak isteyenler için çok ideal bir tatlı değil. Ama benim hoşuma gitti. Ben zaten şekersiz çayımı şekersiz içiyorum. Her şeyi şekersiz tüketmeye çalışan birisi olarak çok iyi ve bütün tatlıların içerisinde de hurma koyuyorlar. O yönden de hoşuma gitti. Hurma, yani Hindistan cevizi artı hurma şeyini alıyorsunuz. Mükemmel. Bunları eve götüreceğim. Annem diyor o kadar geziyorsun bir şey getirmiyorsun. Bari bugün Kuzguncuk'tan bu kurabiyeleri eve götüreyim.
Ayol o bizim Perihan değil mi?
Ve Kuzguncuk'a geldiğinizde herkesin uğrak noktası Kuzguncuk Bostanı, diğer adıyla İlya'nın Bostanı diye geçiyor. Gerçekten burası güzel. İki ay önce geldiğimde hiçbir şey <laughs> yoktu. Şimdi çok güzel olmuş. Bahçedeki bütün şeyler, dikilen ürünler yeşillenmiş. Çok hoş. Burada bir <clears throat> açık alan var. Şu arkamda gördüğünüz ekranda da açık sinema var. İnsanlar gelip burada yastığını, sandalyesini getirip gece sinema seyrediyorlar. Bu da güzel bir şey. Ama güzel yeşillik her taraf. Baksanıza.
Şu karşıda gördüğünüzde eski Kuzguncuk evleri. Eski gibi gözüküyor ama aslında çok da eski değiller. Eskiye yakın yapılmışlar. Kuzguncuk zaten geçmişten günümüze gelen süreçte çok kozmopolit bir nüfusa sahip. Tabii şu anda o kozmopolit nüfus aynı şekilde devam ediyor mu derseniz tabii ki yıllar içerisinde aynı şekilde devam etmiyor. Eski cemaatler, farklı dinlere mensup insanların bulunduğu cemaatler artık yok. Ama buna rağmen hala bu hoşgörülü yaşam tarzı burada devam ediyor. Dedikleri gibi gerçekten İstanbul içerisinde bir köy gibi o eskiden kalma tarz hala günümüze kadar ulaşmış bir şekilde. İnsanlar rahatlıkla hem dinlerini yaşayabiliyorlar hem de hayat tarzlarını istedikleri gibi sürdürebiliyorlar. O yönden İstanbul'un örnek yerlerinden bir tanesi. Biraz böyle ileri doğru gidip sonrasında ara sokaklardan tekrar devam edeceğim. Şey, şey parklar var böyle küçük küçük, buralardan da yani arkadaşlarınızla geldiğinizde isterseniz kendi başınıza takılabilirsiniz. Şimdi bir tane burayı göstereyim. Bunlar da biraz önce de Kuzguncuk'un içinde de karşılaşmıştım bunlarla. Ya. Bende de bir fotoğrafik hafızam var. Nedir anlamış değilim. Böyle insanları daha önce gördüğüm kişileri hemen şey yapıyorum. Buranın manzarası acayip güzel. Dehşet. Uhu. Gerçekten müthiş, müthiş, müthiş. Buradan da bin kere geçtim. <laughs> Gelip de şöyle manzaraya bakayım dememişim. İşte İstanbul'da böyle bir şey yani. Her gezdiğinizde, her seferinde gittiğiniz bir yere tekrar gittiğinizde farklı bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Bu da buranın güzelliği bence. En büyük hayalim böyle bir yerde yaşamak. Hayal ediyorsan gerçek olma ihtimali yüksektir deyip hayal etmeye devam ediyorum. Ve burada da denize giriyorlar. Vay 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 vay. Amcaların mekanı burası. Bak bunu da yeni gördüm. Demek ki kışın ayrı, yazın ayrı, ilkbahar ayrı, sonbahar ayrı. Her anı ayrı bir güzel. Burada da satılık yol yalısı varmış. Bak bunu da öğrenmiş olduk. Yol kenarındakiler de yol yalısı. Bu da deniz kenarında olduğu için deniz yalısı oluyor. Vay vay, ama çok toz olur ya.
Şimdi böyle baktım da camlar falan çok toz. Yani düşünüyorum da şimdi mesela ablam falan olsa hiç istemez burayı, diyecek ki Gökhan burası çok toz oluyor. <laughs> Herkesin de bakış açısı farklı işte böyle. Kuzguncuk'un adını duyan herkes, işte kahvaltısı güzel, o İcadiye Caddesi çok güzel falan deyip herkes oraya geliyor, oraya yoğunlaşıyor. O caddede kalıyorlar. Caddeden yukarı doğru çıkıp Bostan'a, Bostan'dan tekrar geri dönüyorlar. Ama Kuzguncuk sadece İcadiye Caddesi'nden ibaret değil. Özellikle Kuzguncuk'a geldiğinizde böyle köprüye doğru e, ilerlediğinizde sizin görmeniz gereken çok güzel bir yer var. Şimdi oraya geldim. Her zaman karşılaşacağınız bir şey değil. Yalı Camisi. Şimdi hep beraber açıksa içine girip bir gezmek istiyorum açıkçası. Üryanizade Ahmet Esat Efendi Camii. Bu kişi kim? Eski Şeyhülislamlardan. Gerçekten böyle bir camiyi görme ihtimaliniz bence yok. Şimdi içine gireceğim birazdan ki önce şöyle dışarıdan bir görelim. Bana şey geldi. Böyle içinin beyaz olması, hafif böyle toprak renklerinde işlenmesi, desenler, çok böyle güzel, iç açıcı bir atmosferi var gerçekten, çok hoş ya. Üst kat kadınlar kısmı, alt katta da biraz önce girdiğimiz yer, direkt denize bakıyorsun. Müthiş. Eski usul kilit bu da. Böyle çekici yok mu? Hah, dışarıda varmış. Camiyi muhakkak ziyaret edin. Çok da uzakta değil aslında. Yani yürüyerek şöyle beş dakikalık mesafede zaten hemen Kuzguncuk Parkı'nın dibinde. Bence görmelisiniz, öyle söyleyeyim size. Bu arada mikrofon sorunumu da çözdüm farkındaysanız. Ama siz yine de videolarımı sonuna kadar izleyin. Şöyle biraz deniz havası alayım da. Oo, kirazlar mirazlar millet. Millet yaşıyor. Siz çalışın. Millet böyle parklarda piknikler. Oh Allah aşkına ya, şuraya bak şuraya. Arkadaş bu manzaraysa siz ne yapıyorsunuz yani? Bu nasıl bir dünya? Şunlar gitse de orada çeksem. Uhu.
Biraz önce girdiğimiz cami. Bu arada <laughs> kötü bir alışkanlığım var. Ben böyle içimden konuşuyorum zannediyorum ama dışımdan konuşuyormuşum. <laughs> Şimdi onu fark ettim. Neyse, idare edecekler artık. Çok güzel ya. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel. Yani kesinlikle İstanbul'da yaşamak ayrıcalık. Ve hakkını veriyorsan yaşamak ayrıcalık. Çünkü İstanbul'da yaşayıp buraları görmeyen o kadar çok insan var ki. Ee, burayı göstermeyeceğim. Evet, burası da meşhur Perihan Abla Sokağı. Yaşı büyük olanlar o diziyi bilir. Bizi böyle televizyona kilitletirdi resmen. Oynadığı günler herkes o diziyi muhakkak izlerdi. Burada da bir antikacı var. Burası da çok iyi ama bugün kapalı. Aa, çok güzel bir mekandı bu ya. Ya tıraş oldum yine terden. Uh. Çok değişik mekanlar var ya. Evet, herkesin story attığı, hatta fotoğraf çekmek için sıraya girdiği mekandayım şu anda. Şimdi fotoğraf çekiyorlar da birazdan içeri gireceğim. Bu merdivenli sokaklar da güzel. Cumbalı evler ve Nail Kitap Evi. Cumbalı kısımda oturmayı planlıyordum ama ne yazık ki dolu. Zaten böyle yerlerde istediğiniz yeri tam anlamıyla bulamayabilirsiniz boş olarak. Bu arada fiyatlar konusunda şöyle bir şey söyleyeyim. Yani genel olarak biraz pahalı. Yani kahvaltıda falan da pahalı. En uygun kahvaltı Beltur'un o İstanbul Fethi Paşa Korusu'ndaki yerler gerçekten makul fiyatlarda. Diğer yerler falan biraz pahalı. Özellikle kahve falan içecekseniz işte bir birim bir yerdeyse bir buçuk birim burada. Öyle söyleyeyim. Burada da mavi kafe var. Burayı da çok met ediyorlar ama merdivenleri olay. Ama yukarıda gerçekten güzel bir manzara var.
Tek başına gezince şöyle bir avantajı oluyor. Bu arada bu evde çok güzel rengi falan o biçim. Onur'la gelseydim mesela bu yokuşu çıkmayacaktı. Yoruldum diyecekti. Oraya gitmeye gerek yok, buraya gitmeye gerek yok. Tek başına olunca kafana göre. İstediğin yere istediğin gibi geziyorsun. Bu da bence keyifli. Olay. Ablanın biri de burada. Arkadaş böyle şeyler yapmayın işte. Bırakmayın pisliğinizi. Normalde <laughs> buranın manzarası da çok güzeldi ama şimdi şu ağaçlar yeşillendiği için ben sonbaharda geldiğimde buradan manzarayı görüyorduk. Şimdi bu merdiveni de çıkmam gerekiyor. Yani şu anda herhalde Kuzguncuk'un tepe noktasındayım ama ben de bittim. Ha şurası çok güzelmiş, dur. Vay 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 vay. Evet. Şimdi kaybolmadan şöyle yandan yandan Kuzguncuk sahile, oradan Rıhtım Kafe'ye, Rıhtım Kafe'de soğuk bir şeyler içtikten sonra da doğruca evimize. Ve bir meşhur kişinin daha yaşadığı mekan, Refika'nın mutfağı, hemen mekanı burada. Stüdyosu ve evi de burası. Bunu da burgerini merak ediyorum aslında ama meşhur Kuzguncuk manavları. Olay bundan ibaret. Evet, yine daha gelmeyeceğim olan kahve kafenin önünden geçtim. Bir daha asla. <laughs> Burası da meşhur Kuzguncuk iskelesi.
Kuzguncuk İskele Kafe'den çıktım. Hemen yanında da güzel bir kafe daha var aslında. Oraya da oturabilir ama bence en nasıl diyeyim, ekonomik yerlerden bir tanesi sonuçta. Bu da bir gerçek yani, ekonomik yerlere gitmek lazım. Sonuçta bir para harcıyorsun. Parayı kolay kazanmıyoruz. Güzel, beğendim. Ee, çok böyle ofis ortamı. Herkes gelip bir şeyler yapıyor. Bilgisayarlarını açmışlar. Ben de bütün işlerimi orada hallettim. Şarjımı yaptım. Edit, ufak tefek editlerim vardı. Onları hallettim. Evet, kapanışı da buradan yapayım istedim. Buraya kadar zaten izlediyseniz büyük ihtimalle kanalıma destek olmak için de abone olursunuz diye düşünüyorum. Şuradan ya da şuradan gelecek olan Instagram adresimden beni takip edebilir. Açıklama kısmına da koyacağım. Oradan da takip edebilir. Önerilerinizi oradan da yazabilirsiniz. Sizin de istediğiniz rotalar varsa, merak ettiğiniz yerler varsa da yorum olarak yazarsanız sevinirim. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Hadi ben kaçtım. Hoşça kalın.